Bu ne demek şimdi?
Demek istediğim gayet açık Sedat. Buse yıllarca içeride kalabilir. Çıktığında seni çoktan unutmuş bile olabilir. Şayet olur da Buse'den vazgeçersen ben seninle yeniden denemeye hazırım.
Gülüm. Yapma bunu.
Neyi yapmayayım Sedat? Sana açık olmam seni rahatsız mı ediyor? Pekala, sustum Sedat, sustum. Demek ki erkekler esrarengiz ve suçlu kadınları daha çekici buluyor. Çok şaşırtıcı.
Sağ ol.
Oktay.
Efendim, aşkım.
Ya hep böyle kalırsa?
Kal bir tane. Dizimin dibinden ayrılmamış olursun. Fena mı? Zaten sinir oluyordum. Oktay biz dışarı çıkıyoruz. Oktay biz eğlenmeye kafeye gidiyoruz. Aklım hep sende kalıyordu. Seni böyle zapt ederim işte. Gözümün önünden ayrılmazsın. Fena mı olur?
Oktay. Bırak şimdi işi gırgıra vurmayı. Ben çok ciddiyim. Ya hastalığım düzelmezse? Ya kötürüm kalırsam? Ya yürüyemezsem?
Aşkım. Gamze. Bu nasıl soru bir tanem? Ya ben seni yürüyorsun diye mi sevdim? Başına ne gelirse gelsin. Hatta yüzüne bakılmayacak kadar çirkinleşsen bile ne olursa olsun ben hep seni seveceğim Gamze. Sen benim alın yazımsın. Canımsın. Seni istesem de silemem. Sen benim benliğimi işledin bir tanem. Sana olan aşkım senin her halini kapsıyor. Bunu bil.
Oktay.
Sahi beni her halime sevmeye devam edecek misin?
Tabii. Tabii. Tabii ki seveceğim.
Çirkinleşsem bile mi?
Şşş.
Buruş buruş olsam, iki büklüm olsam.
Seni o zaman daha çok seveceğim. Sana o zaman daha da tutkuyla bağlanacağım.
Oktay. Oktay. Ellerimden sıkı sıkı tut. Beni bırakmayacaksın değil mi?
Asla. Gamze nereden çıktı bu?
Bazen bir anda boşluğa düşer gibi oluyorum.
Aşkım, ben senin her hücrendeyim. Bunu hiç unutma. Biz çoktan karıştık aşkım seninle. Sen ben, ben sen oldum.
İyi ki varsın sessizliğin, çığlığı sensin, her nefeste sen sevgilimsin.
Yarın yanına geleceğim oğlum. Ama önce halletmem gereken son bir iş kaldı. Aylardır bekledim, düşündüm, savaştım. Vazgeçeyim dedim. Ama hayır. Hayır Saffet. Olmuyor. Vazgeçemiyorum. Eğer sen buradaysan buna sebep olanları da yanıma alacağım. Ve gör bak, yarın onların en kara günü olacak. Saffet. Bak rüzgar yaprakları savuruyor. Üşüdüğünü biliyorum. Sabret oğlum. Bekle beni. Yarın akşam senin yanına geliyorum.
Hadi hadi. Hadi.
Niye durdun? Oho.
<laughs>
Pas ver pas.
Ya yapamıyorum.
Boş ver onu, devam et.
Ha. Ya.
Yarın akşam seni çok kıskanacağım.
Ya oynayamıyor. Niye?
Düğünün en güzel kızı olacaksın da o yüzden.
Sen de düğünün en yakışıklı erkeği olacaksın. Ben de seni kıskanacağım o zaman. Hadi hadi başla bak, top sende.
X'e basacaksın. Hadi hadi.
Al. Sağ ol canım. Ya bir dakika ya. Kuaföre gitmek şart mı?
Herhalde yani.
Üf, sevmiyorum ben oraları ya.
Niye? Ya arkadaşlar gelinlik nerede bulamıyorum.
Aa, sahi onu nereye koyduk?
Burada.
Oh.
Tamam. Tamam o zaman hadi hadi gidelim hadi.
Hadi tamam.
Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi.
Gel.
Bunu da bir poşete falan koysaydık.
Tamam.
Ya İbo be. Özgem'le niye biz de evlenemiyoruz ya?
Hadi be. <laughs> Tipe bak, tipe bak, tipe bak. Oğlum maymun gibi oldun lan.
Sensin maymun.
Yürü git lan.
Ya niye jölemi alıyorsun lan benim? Bırak jölemi.
Ya bir dur.
Adama bak. Git kendi aynana ya. Bak.
Bak Rıza, ne yapacağım ha?
20 dakika süren var, tamam mı?
Tamam. Bir dakika.
Ne oldu?
Vazgeçtim ben. Kimseyle görüşmeyeceğim.
İyi peki, sen bilirsin.
Nasıl gidiyor arkadaşlar?
İyi gidiyor abi.
Güzel oldu, sağ olun. Hadi binin.
Hadi.
Ne oldu gülüm?
Bir şey yok. Elif ablayla konuşacaktım da. Müsaade eder misiniz?
Tabii.
Kusura bakmayın.
Tamam.
Ben hemen geliyorum.
Tamam.
Evet.
Benim.
Dinliyorum.
Akşam düğüne geliyorum. Orada olacağım.
Bu tehlikeli olmaz mı?
Rahat ol. Hiçbir şey olmayacak.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
İyi.
Hoş bulduk.
Ne haber?
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Oktay.
Oo, Kravat güzelmiş.
Kardeşim ne haber?
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Selam.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Selam kardeşim, ne haber?
Sağ ol.
Hoş geldin.
Merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şöyle geçelim.
Teşekkür ederim canım.
Burası iyiymiş.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk kızım.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hocam hoş geldiniz.
Ya yapma oğlum. Hoş geldiniz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Ya Oha!
Hadi bekleme yapmayın.
Ya yürü.
Hoş geldiniz.
Tamam hadi be.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Ah merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Kurtlarımızı yapacağız artık.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş geldiniz abi.
Selam kardeşim.
Hoş geldiniz.
Sağ ol.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Evet, çok güzel. 10 numara hocam. Hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba.
Bravo. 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 Bravo.
Bravo.
Bravo.
Bravo.
Hoş geldiniz.
Bravo.
Hoş geldiniz.
Bravo.
Bravo kardeşim. Bravo süper.
Müthiş retro enfesto. Adamsın. Adamsınız. Aşkım böyle.
Sağ olun hocam. Çok mersi. Tamam.
Tamam.
Sağ ol.
Ya bu benimle aynı boyda mı?
Gel kızım.
Sağ olun.
Sağ olun.